Altılıya bir kürsü. Selahattin Demirtaş'ın son dönemlerde cezaevinden ürettiği siyaset hayli etki alanı oluşturmaya başladı. Dikkat edilirse itibar görüyor, tartışmalara mevzu oluyor. Siyasetin gündemini dahi teşkil edebilecek noktada sirayet edici. Tepki doğuran noktalarda yok değil. Ne deniliyor? Reklamın iyisi kötüsü olmaz. Önemli olan konuşulmak. İşte Demirtaş da bunu bir süredir sıkça icra ederek yapıyor ve de konuşuluyor. Siyasetin dinlenen, düşüncelerine prim verilen, bazı evrelerde formül ve strateji olarak görülen bir kimlikte dikkatleri üzerine çeken konumda. Ki HDP'nin kongresi, MYK'sı ve Sincar ve Buldan'ın ortaya koydukları performanstan daha ileride etkileyici olduğunu söyleyebiliriz. Demirtaş prim alıyor yani. Baksanıza son çıkışlarına. HDP'nin bir türlü beceremediği altılı masada bulunamama haline şıp diye formül buldu etrafında gezinti yapmak adına ve biraz sıkışalım diyerek kürsü attı altılı masanın sol köşesine. Hem de İYİ Parti'yi ürkütmeden, tepki söylemi ve eylemi geliştirmeden. Buna dair söylemi de PKK Türkiye'ye karşı silah bırakmalıdır. HDP PKK ile bağlantılı bir parti değil oldu. Tabii ne kadar gerçekçi o herkesin malumu. Demirtaş'ın bu mesajlarının satır aralarındaki ezcümle çözümü, tercümesi, şifre kodları çok başlıklar içerse de CHP ve Kılıçdaroğlu ile olan HDP diyaloğunun özünde danışıklı dövüşte iki şıkkı öne çıkarıyor. Üst akıl kurgusu. Daha açık bir ifadeyle meramın hasıl olması açısından iki hamle var bu stratejide. Birincisi, mazlum ve masumane bir libasla Demirtaş'ın mesajı var HDP ve tabanına. Ben Cumhurbaşkanlığı adaylığınıza hazırım ki bu işte adaylık tecrübesi de var. Diyeceksiniz ki olabilir mi? Tabii bunun olabilirlik seyrinin kararını verecek, partisinden daha önemlisi ve sonuç vericisi olan Yüksek Seçim Kurulu'dur. Bir de yargılandığı davalardan çıkacak sonuçlardır. Siyasi yasaklı adaylık onayı gelirse ne ala. HDP kendi rotasında arenada faaliyeti yalnız yürütür. Gelmezse YSK siz aday olamazsınız dese işte o zaman Demirtaş'ın attığı kürsü ve Kılıçdaroğlu'na olan destekte meram hasıl olur. Demirtaş kendisine gelen kırmızı kartı antidemokratik bir sonuç olarak değerlendirmeye başlar ve cezaevinden sürekli ses yükseltir. Mağduriyet politikasıyla dikkatleri üzerine çekip sözünü dinleten konuma düşer. Bakın beni aday yapmıyorlar, ben aday olamıyorum. O zaman oyunuzu Kılıçdaroğlu'na verebilirsiniz der. Hali hazırda celladına aşık bir duruş var. Başka da kimseye meyil verilmez ve o kürsü birden koltuk kimliğini alır ki bu da masa kurucunun sahiplenilmesiyle ikmale gelecek ki ittifak resmiyet kazanır. Yedili benzemez de ortak aday aramasına gerek kalmayacak. Nasılsa herkes sahada ilk turun güneşe doymaz güreşçileri olarak kendi adaylarıyla seçime girer.
Sandıktan çıkacak sonuç haliyle CHP'nin adayı Kılıçdaroğlu'nun ilk turun birincisi olması olacak. İkinci turun tek aday vizesini almış olur. Nasıl bir strateji ve oyun kurucu hali sizce? Ancak şöyle bir nüans da var. Demirtaş üzerinden altılı masadan istenilen tavizler alınmazsa ve hali hazırda ürkütülmeyen İYİ Parti ürkütülürse, diğer yavrular da mırın kırın edip keramet icra etmeye kalkarlarsa, o zaman HDP hali hazırdaki birleşenleriyle bizi istemeyeni biz de istemeyiz gibisinden bir racon keserler. Sonuç %10'un üzerindeki oy bir kenara yazılarak ayrılır. Yani oylar baklava tepsisindeki dilimler gibi bölünür ve böylece de Erdoğan'ın ilk turda ipi göğüsleme ihtimali çok daha yüksek oranda artmış olur. Tabi hali hazırdaki kırılgan çizgilerde Meral Hanım'ın da kendisini ortak aday noktasında ısınmaya alması da ayrı bir mevzunun harmanını teşkil ediyor. Fake çok malum. Şimdi ne olacak? Dün CHP'ye kayyum atamasına ilişkin bazı detaylar vermiştim. Özellikle partideki Baykalcı ve Kılıçdaroğlu çekişmesinin geldiği aşamaya ilişkin ve şunu söylemiştim. Peki bundan sonra ne olacak? Ve dün ilk hamle gelişti. Ankara 9. Sulh Hukuk Mahkemesi'nin Diyarbakır İl Başkanlığı'na atadığı kayyım heyetine resmi tebligat yapıldı. Yetki belgesi verildi. İşte bu yetki belgesi ve tebligat üzerine kayyum heyeti il teşkilat binasına giderek devir işlemini yapmak istedi. Lakin il başkanı Özlem ve yönetim kurulu üyeleri heyeti içeri almadığı gibi yetki hala bizde deyip karşı çıkıldı. Kayyum heyeti karşılaştıkları direnç ve il yönetiminin devirden imtina etmesini tutanak altına alarak bina önünden ayrıldı. Peki bundan sonra ne olacak? Kayyum heyetinden aldığım bilgiye göre tutulan tutanakla Cumhuriyet Başsavcılığına başvurulacak. Devir işlemini kolluk kuvvetlerinin nezaretinde gerçekleştirilmesini sağlayacaklarını bildirdi. Yani CHP'nin Diyarbakır İl Teşkilatı'ndaki hali durumu polis gücü çözecek. Galiba bu işte CHP yine bildik siyasetiyle Soylu'nun parmağı var diyecek. Sizce derler mi? Klima işi. Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi Ulaştırma Daire Başkanlığı'nın toplu ulaşım araçlarındaki klimaların bozuk veya çalıştırmada imtina edilmesi haliyle yaşanan bunaltıcı, çekilmez çile haline tepki yüksek. Birkaç günlük denetimden sonra hali hazırda durum eskisinden daha beter yaygınlaştı. Klimalar devre dışı politikası. Gerekçe yakıt, girdiler gösteriliyor. Belki kendilerince haklılar. Ama gölgede 45 dereceyi bulan sıcaklığın hakim olduğu Diyarbakır'da minibüs ve halk otobüsleri kadar belediye otobüslerinde klimaların çalıştırılmaması her yönüyle insanlık dışı muameleye tabi tutulmadır. Diyorum ki şu denetim işini hiç elden bırakılmaması şu kavurucu sıcakların yaşandığı zaman dilimi içerisinde. Günün sözü, bilim ve bilgelik insan ruhunu doğanın üstüne yükseltir.